doksan dakikanın ilk düdüğü geliyor ve mücadele başlıyor. Mehmet kaptırıyor o noktada. Hakem devam dedi. Topu ayağından açan Erman Kılıç sonrasında yetişemedi. Kaleci Levent'te kaldı top. Büyük bir hata var şimdi. Ceza sahasında Mustafa'nın ortası. Top ağlarda gol. Gol, gol, gol. Menemen Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. Kendi sahası ve seyircisi önünde bir anlık hata Menemen Belediyespor'u öne geçiriyor. Atak yönünü değiştirdi. Orta ceza alanına bir kafa, top dışarı gidiyor, out. Erman Kılıç. Mansur sıyrıldı ilk rakibinden. Kaleyi düşündü. Savunmaya çarpan top. Direkten geri geldi. İkinci pozisyon, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Bir birlik eşitlik var sahada. Golün adı bu kez Ahmet Güven. Gollü bir mücadele oluyor. yirmi beş dakikada karşılıklı gelen goller. Bir birlik eşitlik var. Erman kullandı. Direkt kaleye giden top. Son anda Levent Taşkın. İkinci yarının ilk düdüğü geliyor. Yine bir hata. Abdullah araya giren futbolcu orta ceza alanına yakın mesafeden kafa vuruşunda sonuç gelmiyor. Üst üste karşılıklı ataklar. Ahmet Arı, Veli Çetin. Uzaktan sert bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Gol geliyor, Mustafa Şen atıyor. Mükemmel bir gol Mustafa Şen'den geliyor. Levent Taşkın üzgün. Menemen Belediyespor tekrar öne geçiyor. Skoru iki bire getiriyor. Atak devam ediyor Efe. Mustafa. Mustafa kendisine açı buldu. Şimdi bir kafa, son anda kaleci. Son anda kaleci Levent. Hızla Ahmetli futbolcular yerlerini almaya çalışıyorlar. Orta ceza sahasına sonuç gelmiyor ve maçın son düdüğü geliyor. Menemen Şehir Stadı'nda ev sahibi seviniyor. Menemen Belediyespor Amed Sportif'i iki birlik skorla geçiyor.